Merhaba sevgili takipçiler, Efsane Haber farkıyla Yağmur Yüksel'in yeni paylaşımlarını sizler için analiz ediyoruz. Zarafeti ve doğal güzelliğiyle dikkat çeken ünlü isim, sosyal medya hesaplarından yayınladığı yeni fotoğraflarıyla bir kez daha hayranlarını mest etti. Doğallığın ve şıklığın buluşması. Yağmur Yüksel, bu karelerde hem modern hem de sofistike bir tarz sergiliyor. Güzelliği ön plana çıkaran detaylarla dolu bu fotoğraflar, sosyal medyada binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranlardan gelen övgüler. Yüksel'in paylaşımı, takipçileri tarafından ışıl ışıl ve ilham veren olarak yorumlandı. Sanatçının duru güzelliği ve enerjisi, sevenlerini bir kez daha kendisine hayran bıraktı. Tarzıyla ilham veriyor. Sadece güzelliği değil, zarif tarzıyla da ilgi çeken Yağmur Yüksel, moda tutkunlarına ilham vermeye devam ediyor. Her paylaşımı, bir sanat eseri gibi hayranlık uyandırıyor. Efsane Haber olarak, bu zarif karelerin büyüsünü sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Yağmur Yüksel, sadece fotoğraflarıyla değil, doğal duruşuyla da bir yıldız olduğunu kanıtlıyor. Siz bu paylaşımlar hakkında ne düşünüyorsunuz?